Ben bir şey içmiyorum, sadece sigara içiyorum, sen de görüyorsun. Bir de çay, çay içiyorum, yemeğimi yiyorum.
Doğru mudur abi?
Evet.
Sen...
Yaptık hocam, vallahi şaka yaptık.
Lan koyarım.
Vallahi şaka.
Şakasını koyarım.
Yürü şaka. Yürü. Vallahi şaka.
Abo!
Mızrabım sen, sazım sen, kaderim sen, yazım sen. Mızrabım sen, sazım sen.
iki, üç, dört. Oha!
Abi bu ne kadar?
Allah'a sövdüğüm için pişmanım, özür dilerim.
Ne?
Başlattım.
İyi ki doğdun Ahmet. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ahmet.
Se junte con el cielo.
Sür kaptan gidelim diyardan diyarlara. Sür kaptan gidelim diyardan diyarlara. Bu sevdanın sonu yok.
Lan kodumun tavuğu, sen oraya nasıl çıktı? Alo. Aha.
Klişelerle yürüyoruz, yapacak bir şey yok.
Ki bugün itibariyle ligin en fazla gol atan takımısınız.
Bence
Ahmet Saad'ın ayakkabıları geldi. Çok sevinçli. Bakalım nasıl geldi bilmiyorum da. Kendi açıyor.
Bunun içinde kazandık. Biber var. Biber var. Anne yemin ederim biber var.
Yalan be. Aç bakayım aç.
Biber var anne.
Anne biber koymuşlar. Anne! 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 Anne!
Oğlum seni, Avrat Cumali, Erkan'ı hepsini toplasanız bir tane Memocan eder mi lan?
Doldur İrfo'yu çek. Kardeşlerimizle felekten bir gece çalak. Bu saatten sonra kralı konuşamaz bize.
Ardından
Devam ki.
Son bir isteğim senden bir eleyelim. Bunca yıl sonra yine
kırk bir A T Ayazağa Davutpaşa Yıldız Teknik Üniversitesi.
Merhaba, merhaba. Ben de dedim ki böyle videoda bir mesaj atayım dedim. Daha samimi olabilir. Yani samimi olacağını düşündüm. Çünkü gerçekten yazarak samimiyetsi olacaktı. O yüzden beni affet lütfen. Ee, özür dilerim. Amacım rahatsız etmek değil, yanlış anlama. Ama böyle bir
Nereye geliyor?
Okuldan geldim.
Çok tatlı. Umut, canım benim.
Ay, ne yaptın?
Elimden kaydı. Aynen aynen siz haklısınız. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben kötüyüm aynen. Siz takılın takılın sonra siz kötüsünüz aynen.
Sana da gelecek bir gün ecel. Alev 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 alev.
İlk defa hayatımda o kadar Allah korusun ölümler yaşadım etrafımda. O bu tabii hiçbir şey bunlarla kıyaslanamaz. Ama burnunun direğinin sızlaması denilen şey o gün karşıma çıktı yani. Burnumun direği sızlıyordu. Lütfen.
Babaları gelsin.
Kolu da bugün al. Hepsini bugün aldık. Bu kolun da garantisi var. Hatta kutusunu da alayım. Pardon arkadaşlar. Evet.
Yer kazılır, derin olur, kazıldıkça.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim.
Herkes bir tapıyor takmış ama onun kalbi bende.
Güzel günlerin hatırı kalmadı. Hatır isteyen hata yapmasın o kadar.
Skibidi Roblox, Skibidi Skibidi Roblox, Skibidi Roblox.
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Hakkında değil fazlasında gazı var.
Lütfen doggy doggy, sexy kalça aynen doggy doggy. Vaktin yok baby girl doggy doggy. Yoksa Buffy benim best doggy doggy.
How you so steady with it? They say he hurt pockets swollen. You gotta show me this shit. Better tell you how I'm doing this shit.
Yo turn.
Evet arkadaşlar, Eymen, Arda, Aybars, Ömer, Ayşe, evet abi, Samet Sevil giriş yapıyor, Samet Sivri.
Polisler geldi yat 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 diyor. Yatamam üstüm şenel veriyor. Yatlar katlar bunlar ne diyor? Paranın kaynağı belli diyor.
Firavun vardı, Firavun. Hazreti Musa'ya ne yapıyordu abi? Falan filan diyordu. Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu. Oğlum siz ne olmak istiyorsunuz onu söyleyin. Rabbim hemen size onu yapsın. Firavun ne oldu? Hazreti Musa'ya falan filan diyordu. Demiyor muydu abi, sen şahitsin. Zalim Nemrut vardı. Zalim Nemrut. Ne oldu abi? Ufacık bir sinekten helak oldu. Bak bu kelimeyi unutmayın abi. Geçmişin zalim Nemrut'unu ufacık bir sinekten helak eden Allah günümüz despotlarını var ya, ufacık bir sinekten daha ufak bir sebepten kesinlikle yok eder. O yüzden Allah'tan şaka olmaz. Allah'ın nokta koyduğu yere de Feriştah asla başlık atamaz.
Tadı kaçtı yavrum. Çok, çok oldu vallahi.
Nasıl tadı kaçtı? Ciddi mi diyor?
Vallahi çok oldu. Yeter bir de gayrı.
Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts.
Doldum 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 doldum, her gelene patladım. Sevdim, yanlış yapmadım. Delikanlı vardıysa. Noldum noldum neydim noldum, kimlere ispat.